Arkadaşlar dayı kömbelere bekliyoruz. Dayı kömbeler bizim komünitemiz. Reddit'ten daha komik. <laughs> Oğlum elinizde ne kadar meme var ya. <laughs> Ya bu gerçek mi bir bak? Bu gerçek mi değil mi ya? Gerçek değil abi, bu edit muhtemelen ya. Ananı önce sol ap ananı önce sol aparkat, sağ kroşe, kalkarım, ananın çenesine bir diz vururum, yatar kadın yardım et. Ananı
Gelmez mi ya?
Q geliyor. Aha Maokai'yi çalar onu. Çal. O.
Salsana!
Oğlum bakacağız ya zaten, geleceğiz ya oralara. Am Allah Allah, ne sabırsız adamsın ya. Geleceğiz ya oğlum zaten oralara. Bak gelmişim bile, linkini atıyorum bana bir sonraki postun ya. Burhi yayın Burhi yayın diş disleğimi yap diyeceğim. <laughs> Ne bu ama? Bunu ya bunu biliyorum. Bak bir dakika. Bak bunun final bunun finalinde ağladım. Bunu hatırladım. Bunun finalinde ağladım arkadaşlar. Önüme çıktı. Bu orospu çocuklarının komünite kurduğunu bu posttan gördüm. Burhi yayın dişleğimi yaptıracağım. Oo hayırlı olsun Alp canım. Burhi bak dişlerimi yaptırdım. Sana dişlerini kim verdi sanıyorsun? Bu iyiliğimi asla unutma Alp canım. <laughs> Ya daha nasıl kötü olabilir ama? <laughs> Ya şu Twitter P P yapasım var şunu ya. Çok iyi amına koyayım.
Beni özledim sesini git desem.
Arkadaşlar bu en az dört yıllık falan bir vücut. Öyle bir şey yok. üç dört yıllık bir vücut bu. Dün bir kaçamak olmuş kulağımıza geldi. Vallahi ananla bir gece yattım Doğukan ya. Vallahi verdim ağzına, kusura bakmazsın umarım. Ya bu orospu çocuğu mesela bizim içeriden bilgi alıyor, tamam mı? Atıyorum. Onu gelip böyle yayında satıp beni sinirlendirmeye çalışıyor. Bu has bir orospu çocuğu. Dün bir kaçamak olmuş kulağımıza...
Bak.
Bak beni nasıl sinirlendiriyor. Dün bir kaça... Sen kimsin orospu çocuğu bana bunu soruyorsun. Dün bir kaçamak olmuş kulağımıza geldi. Vallahi ananla bir gece yattım Doğukan. Gerçekten sinirlenmişim ya. S A chat mister M konuşuldu mu? Abi M R M Olayı nedir Fuzuli? Söyleyebilir misin sana zahmet? Ya vallahi verdim ağzına, kusura bakmazsın umarım. <laughs> Nasıl sinirlenmiş? <laughs> mister M değil M R M. İkinci izliyorum vakası. Tanıdık kimler var? <gasps> Tanıdık kimler var? C S ve Pint Panda'yı biliyorum genelde. Hep P U B G Mobile oynayanların olduğunu söylüyorlar. Abi burası M R M olayı. Burası M R M olayı.
Kürdistan vekili şeyini atmak için oy verdi.
Isparta alt çizgi Esegi Donated elli Türk Lirası. M R, M olayı.
Nasıl atacağım bunu? Hadi. Hadi kaybol. Bir kişi gelsin bunun çıktığı yere.
Nasıl gülüyor abi, bunda gül bir şey de yok. <laughs> Nasıl hoşuna gitti?
Biri bunun çıktığı
Abi bu kadar sevinmek yani. Ha bu arada Burhi iki hafta tatil yaptığı için sekiz haftalık iş birikmiş. Bak sekiz haftalık iş birikmiş arkadaşlar. Burhi şu an kaotik bir durumdaymış. Haberiniz olsun. Abi ben bu anı birebir hatırlıyorum. Burhanettin Mumcuoğlu'na ben zaten bir kazma veriyorum ençli. Full kazma direkt. Onu yakıyor. Sonra benim yine Ceylazuli'nin Kemal abisinin sevdiği gibi sevdiğim bir kazmam var. İkinci kazmam. Sadece Fortune ikisi var onda da. Öyle hatırlıyorum. Onu bu sefer kazma kalmıyor elimizde enchantlı.
Board değil ya şeyle.
Ve bak böyle bir ölüş yok.
Lerp mi denir nedir?
İzleyin.
Ondan geliyor gördüm ben.
Dayı ağır drama var. Kimle kim arasında?
Neyden?
Lerp denen şeyden geliyor.
Ananı sikeyim ya.
Dayı elmas kazma
Neyden?
Lerp denen şeyden geliyor.
Ananı sikeyim ya.
Dayı elmas kazma mazma gitti mi gene?
Alize Serin
Bir tane gitti
Ee,
Donated elli Türk
abi ya.
tamam o zaman.
Lirası.
Öyle yapalım bari.
Topluluk acilmişken arkadaşla bizim V P chatini leaklemenin zamanı gelmiş.
Hayır, niye öldüm biliyor musun? En sikko şekilde öldüm.
Topluluk açılmışken arkadaşlar bizim WhatsApp chatini linklemeniz. Abi sizin WhatsApp chat'i ne komiktir ya. Bir bakayım. Fena değilmiş lan. <laughs> Fena değilmiş, pardon, lafımı geri alıyorum. Bir içecek, bir sandviç, bir de kurabiye sonrası bastıran uyku. <laughs> Bir içecek aldım. Bir sandviç aldım. Bir de kurabiye aldım. Ben hazırım. Dayının konsoloslukta görüşüp selam verdi abimiz. Çok kral adamdır. Evet buydu. Ebu hakkında söylenenler doğru mu gerçekten? Biri bir şey desin ne oluyor ya? <laughs> Aleykümselam. <laughs> Bu ne kadar komik. Ya bunu yapan orospu çocuğu. <laughs> <laughs> Lan bu çok iyi, yalan yok. Yalan yok, bu çok iyi ya. Benim Reddit postuydu diyor bak şu. Oğlum şu profil resmini sakat mısınız? Yapmayın. Bak bir de.
Bir de millete cevap veriyorlar. Millet diyor ki profil resmine bak.
Abi millet <laughs> Hayır millet şey diyor.
<laughs>
Şu tipe bak, çirkin orospu çocuğu falan diyorlar. Ya onu diyeni de ayrı sikerim de bu arada.
<laughs>
Bana sövdürüyorlar ya bunu koydurup. Yeni meta bu amına koyayım.
<laughs>
Bir de şu resim amına koyayım illa. <laughs> Ya Allah Allah. Bu çıkmıyordu sanki, düş, düşmüştü diye hatırlıyorum. Herhangi bir adam.
Vay, bayağı düşmüş dayı.
Aynen düşmüş abi. Aynen. Aynen ilk iki sırayı kapatmış. Meyi geç.
Üçüncü sırada <chuckles>
Üçüncü sırada gerçeği o işte amına koyayım da niye dört ve beşte de abi bura bitmiş, bu benim artık mecburen.
Versiyonları var.
M R M olayı bu. Selamlar sayın imlecini kaybedenler. <laughs> Çok iyi şaka lan, nasıl gelmedi aklıma. Selamlar sayın imlecini kaybedenler kulübü.
Arkadaşlar,
Bu Burhi'nin tek başına sinemaya <laughs> gitme storiesi. Bunu da şu yüzden komik bu.
Isparta alt çizgi Esegi Donated elli Türk Lirası. M R bininci olayını atladık sanırım dayı, hala konuşmadık.
M R M olayı diye bir şey yok. Siktir git ya. Yalan söyleme, beni yedin. Beni yedin amına koyayım, yalan söyleme ya. Abi Burhi'nin burada bu olayın çok büyük bir olaymış gibi davranması. Abi ben sinemaya on kere gittiysem bir iki kere full boş olmuştur. Bir kere konakta gitmiştim. Konak bir yerde bomboştu.
Sen kendi başına gidebiliyor musun böyle yemeğe, yebi ne bileyim
Alize Serin Donated elli Türk Lirası.
Ben giderim.
sinemaya?
Ben tek takılıyorum hep.
İyi geceler S S I.
Ha, ben onu yapamıyorum ya. Tek başıma yemek yiyemiyorum.
Ya şöyle. Abi nasıl ben gidip o köşede hamburger yiyen adam var ya, o eskiden bendim. Şimdi hamburger yemem de. Eskiden bendim o.
Isparta alt çizgi Esegi Donated elli Türk Lirası.
Doğru diyorsun.
Yemin ederim var dayı, M R M var, hatta dedenin haberi var.
arabayı servise getirdim. Arkadaşlar, arabayı servis
Bir kere boş denk gelince salon manitayla seks yapmıştık. Efsunger aynen kanka, hatta e, ya amına koyayım şu yalan olayını bir siktirin gidin, yalanı bir salın ya.
Oha! Bu arada kamera var direkt koltuklara izleyen.
Sence gerçek mi Yasir dedi?
Yani avuçlattım, çaktırmadan yalattım dese inanacağım da.
Yalan Yasir dayı sen
vakit geçireyim diye sinemaya geldim. Tek başıma film izliyorum.
Salon da bomboş ha harbi.
Salon bomboş da bunun bu kadar bak bak tipe size arkadaşlar yeni S S. Yani ben çok çılgınım ya. Oğlum ben deliyim. Oğlum ben deliyim. Siz gerizekalı mısınız? She's so crazy. Love her. Abi ben deliyim. Bayağı deliyimdir yani. Sinemada bir kere tektim. Yani.
Arkadaşlar.
Sinemada ben bir kere tektim. E R M olayı hakkında açıklama geldi. Nedir abi? <laughs> Sikim sizin belanızı ya. <laughs> Yavşak bunlar ya. <laughs> Bu fav videom oldu lan bu ara. <laughs> Bunu ya, bu yazan piç. <laughs> Bunu yazan piç. Koptum amına koyayım ya. <laughs> Ya <laughs> bu da komik aslında. Çok Ümit Özdağ editi var üzerinde. Ümit Özdağ'ın şoplu hallerine benziyor. Fotoğrafların orijinal halleri. <laughs> Hepsine de Burak'ı şop diyorlar ya. Videoda dayı denen herif yok, izleyebilirsiniz. Ya adam bana nefret kasmak için yaptığı orospu çocukluğuna bakar mısın ya?
Ama bitti artık. Bana geçti ya o senden.
Sana geçti de abi bana yapılanın seviyesine bir bakar mısın? Adam gidiyor on beş sene önceki videoya falan yorum atıyor ya.
Bir de yüz on yedi like almış.
Ve yüz on yedi like alıyor o yorumda.
Alize Serin Donated elli Türk Lirası. Dayıcım ben de ozur dilerim dalyaraklik yaptigim icin iyi geceler Danoya bak da uyuyun.
Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum.
Dalyaraklık yapmadın ya. El şakası yapanların dalyaraklık diye gösterecektim artık da kalmadı.
Böyle maçı amına koyayım.
Bu benim kamera. Burhi'nin kamerası. Yasir'in kamerasında Abdi oturuyor. Nana. Bu kim? Jago mu? Dayı sanırım ışığı açmış. Vay amına koyayım. Burada mı izliyorsun lan bizi? Oğlum burada niye izliyorsun lan?
Oğlum. Oğlum bu arkadaşa yardım et lan.
A, dostum sana yardım edeceğim. Tek ricam sana yardım edeceğim.
Vallahi yardım et.
Hepsi Pet Donated elli Türk Lirası. Sponsor.
Bir girsene, üstteki tablo ne o?
Bilmiyorum ki, tabut gibi bir şey. Dostum sana sponsor olacağım. Şöyle yapacağım. Spons. Ee, şu televizyonu bana yolla. Ben sana yenisini yollayacağım. Televizyonu bana yolla. Ya da buna bir dürbün mü yollayalım lan uzaktan <laughs> televizyon izlesin ama. Dostum sen yolla, ben sana ayarlayacağım.
Bir sandviç aldım. Bir içecek aldım. Bir sandviç aldım. Bir de böyle kurabiye aldım. Ben hazırım.
<laughs> Amına koyayım. Shop da yapmamış. Bu ne garip amına koyayım ya. Ne garip görünüyormuşum. Ama başladığım zamanlar bu.
Ama sıfır beşle çekmişsin. Bir de şöyle hafif açı vermişsin.
Ama dayı bele mele göğüs yağ, her yer yağ. Fena yağlıymışız yani. <laughs> Ya ağzınızı sikeyim, bu o kadar komik ki. Ya bu kaç kişi bunu yaptı? Amına koyduklarım. Arkadaşlar bak, bunu yaptığınızda gelip bana sövüyorlar. Tipini sikeyim. <laughs> Senin tipini sikeyim, kendine bakmıyorsun falan diyorlar. Bak yapma.
Sadece profiline gidip profil resmine bakın falan yaz.
<laughs> Bu gerçek mi edit mi bu Yasir, biliyor musun? Edit gibi geldi de.
Gerçekten
Edit gibi geldi bana.
birazcık oynama var gibi. Çıtır.
<laughs> Koptum, şuna da kopuyorum ya. Abi benim surat nasıl oturmuş bu kadar iyi? Abdü'nün surattaki gurur. <laughs> Bu adam her şeyi ama her şeyi yer. Vur.
Dayı ben senin bu storylerine girdiğim zaman aha.
<laughs> Buri'nin buradaki büyüklük var ya. Bu, bunun orijinalini atar mısınız bir? Ne ne hissediyorsun onu? <laughs>
Kanka orada anksiyetenin yıldızı fulluyorsun ya, içim daralıyor.
Ha, öyle benim.
Onu bir gün şöyle bir anksiyete yok yap kanka. Bir gün de onu böyle boş görelim ya.
Ya oğlum takıldığımızda falan sıfır olur.
Cevap veriyoruz, yanıt atmıyorsun zaten.
Oğlum beraber olalım, geçer o. Her şeyi yiyor lan bu adam.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.